Merhaba sevgili dostlar. Bioderma güneş koruyucularla başlıyoruz incelememize. Birinci inceleyeceğimiz ürün photoderm A K N S P F otuz. Bu özellikle yağlı ciltler, sivilceli ciltler için verdiğimiz bir ürün. Ama aynı zamanda çok böyle parlaması olan ciltlere de tavsiye ediyoruz. Bazı ciltler vardır bilirsiniz, böyle küçük küçük böyle sivilceler olur. Açık kapalı komedonlar olur. Pürüzlü ciltlerin pürüzün giderilmesinde de fayda ediyor bu ürün. Nasıl sağlıyor bunu? İçinde Fluidactiv diye bir patent var. Bu madde e, ciltte yağ üretimini azaltıyor, dengeliyor ve yağ kalitesini koruyor. Koyu kıvamlı bir yağ olmadığı zaman bakteri üretimi çünkü azaltılmış oluyor. Aynı zamanda glikolik asit var. Yani bir meyve asiti çok iyi bir soyucudur. Ciltteki ölü hücreleri kaldırır ortadan. Bu da gözeneklerin kapanmasını engeller, sivilce oluşumunu azaltır. Üzerinde A K N mat yazdığı için, ha bir de unutmadan silika pudrası var. Ee, silika pudrası da çok iyi bir yağ emicidir. Zaten böyle pudramsı da bir hafif dokusu var. Bunu sürdükten sonra fazla yağı absorbe eder, emer ve o parlama hissinden de kurtulmuş olursunuz. Bir başka ürünü incelediğimizde photoderm S P F elli A R. Şimdi bu da A R'den anlaşılacağı gibi akne rozese veya gül hastalığı veya hassas kızarık ciltlerde tavsiye ettiğimiz bir ürün. Bu ürünün içerisine baktığım zaman enoksolan gördüm. Enoksolan e, meyan kökünden elde edilen bir madde ve iltihabı, yangıyı azaltıyor. Şimdi özellikle kızarık ciltlerde bir enflamasyon vardır, bir yangı vardır. İşte onu baskılıyor, cildi yatıştırıyor. Ee, bunun dışında bir de e, içindeki maddelerden dolayı vasküler büyüme faktörü dediğimiz, yani cildin e, yeni damarlar oluşmasını sağlayan, damarların e, büyümesini, e, kanlanmasını sağlayan bir faktör vardır. Bu faktörün üretimini azaltıyor. Bu da bize neyi sağlıyor? Yeni damar yolları cilti altında oluşmasını engelliyor ve yanak bölgemizde, çene bölgemizde oluşan hassasiyetleri ve kızarıklıkları azaltıyor. Eğer çok uzun zamandır cilt bariyeriniz zayıflamışsa bunu ilk kullandığınız zaman bazı yanmaları hissedebiliyorsunuz. Ben de kullanmıştım ve e, önce bir yanma hissettim. Ama çok büyük reaksiyonlar olmadıktan sonra düzenli kullanmaya devam edin. O bariyerleriniz güçlendikçe o yanma hissi azalıyor ve cildiniz de kendini topluyor. Hafif de bir renkli olma özelliği var. Ben o yüzden seviyorum kendimde kullanırken. Fondöten gibi değil ama bir cilt tonunuzu genel olarak dengeliyor. Bugünlük bunları inceliyorum. İncelemelerime devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.